Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne arıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Haller, keyifler iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde 10 numara 5 yıldız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Fatih'e kasıyorum. Hemen şöyle sıralamamı ben size göstereyim. Sıralama 2109 kardeşlerim. Böyle sadece yayınlarda kasıyorum ve yayından böyle bir saat önce böyle 1-2 maç atmaya çalışıyorum. Onun için de bayraklara giriyorum. Bayraklardan bulmaya çalışıyorum. Bugün yine böyle bir gideyim bayraklardan bir takım bulayım. Onlarla beraber böyle bir maça gireyim. Ya artı 3 olur, artı 5 olur. Böyle oynayayım diye girdim arkadaşlar. Bir egoist takıma denk geldim arkadaşlar. Adamlar beni tanıyor. Tanımalarında hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Takımdaki herkes beni tanıyor. Ama böyle yanlış anlamayın beni. Ben hiçbir zaman böyle bir üstünlük taslamam kimseye karşı. Ama o adamlar sanki takımdaki adamlar kendilerini benden böyle üstünmüş gibi görüyorlar. Ya ben onları bak daha şimdi bak yeni daha maç yeni bitti. Şu tümünden beğeni gönderen arkadaşlardı. Ben onlara yardım için girdim. Onlar beni yarı yolda bırakıyor. Ya ben düştüm adamları mesela iki kere adamların elinden kurtardım bunları. Ya bir kere ben düştüm yardıma gelmediler. Çağrı kulesinde bende maytap geçiyorlar. Kaldırıyorum kaldırmıyorum. Çocuk ben alan dışındayım. Tam beni almaya geliyor, yanıma alıyor gidiyor ama böyle şaka değil, troll değil, ciddi ciddi yapıyorlar arkadaşlar. Biraz sonra videoda izlersiniz. Fazla vaktinizi almadan sizlere video alayım. Bir tane like, bir tane de abonelik atmayı unutmayın kardeşlerim. Biraz gerildim bu maçta ama çaktırmadım. Çocukların da kalbini kırmayayım dedim. Bu videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. Yorumlarda neler düşündüğünüzü, neler hissettiğinizi yazınız. Hepinizi çok seviyorum. Fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim kardeşlerim.
2 hours later.
Bu gelmemiş miydi bir 3-5 kez?
Selamünaleyküm.
Hayır, çocuk gelmedi hiç.
Hadi sen.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
İyi sen.
İyi ben de. Oyun mu sohbet mi?
Oyun.
Santorini mi?
Eğlence.
Olur.
Hı hı. Fatih'e kasıyorum. Yani Fatih oldum. Fatih'ten düştüm de bu gece tekrar olacağım.
Bak ben de sıra kaçtayım biliyor musun? 2100'deyim. Hadi yardımcı olun da ben de kasayım sizle beraber.
Tamam biz sen
Ben 500'lerdeyim yalnız. 200'deydim. 200'den düştüm.
Rohan sen boostlayacak mısın?
Efendim?
Boostlayacak mısın yoksa?
Boostlayacak mısın derken ben boostlamam kanka.
Tamam buradan TikTok'ta video
O zaman bize yaramazsın kankam.
Ben kendi oyunumu oynarım.
Sen başka takım bul.
Hayır, şöyle yaparız. Canlanma yerine gider. Killerini kendisi alır oradan canlanma yerinden.
Ama orada kalır mı sonra kiralamadıysa?
Mesela orada öldükten sonra mecbur pusması gerekiyor. Adam da rank kasıyor. <laughs> Rush atacak değil ya.
Boostlayacak mısın derken ben bot salmam. Bot gelirse vururum. Kendi önüme gelen adamları da vururum. İşinize geliyorsa oynayın.
Ya öyle demiyorum. Şey diyorum bak, biz üçümüz Pochinki'ye atlayalım. Sen kaldırma şeyi atla. Moda atla. Killerini çek.
Tamam olur, sıkıntı yok. Siz niye moda gelmiyorsunuz? Gelin moda, sonra cover'la oynayalım.
Hem killerini çekmiş olursun.
Sonra gelin cover'la oynayalım.
Ya yok, bizim bir taktiğimiz var. Biz taktikle kastık.
Nasıl taktikle kasıyorsunuz? Taktik neyse bana da öğretin, ben de kasayım öyle.
Tamam kanka, anlatırım ben oyunda sana.
E hadi başlat.
Şey yaparız.
Bak eksirsem kavga çıkar ha.
Bir saniye.
Kanka bak şöyle anlatıyorum hemen.
Anlat kanka.
Birisi moda atlıyor, tamam mı?
Tamam.
Modda zaten canlanması olduğu için rahat rahat oynuyor. Killerini alıyor. Ha, ölmezse takımın yanına gidiyor. Takımla birlikte oynuyor. Ama ölürse mecbur safe oynayacak.
Çağrı Kulesi'ne gidiyor.
Ha, mecbur safe oynayacak can hakkı gittiği için.
Anladım.
Diğer üçüsü de Pochinki'ye falan atlıyor. Hani böyle yoğun yerlere atlıyor. Oraya çok atlayan oluyor bu arada. Atlamıyor değil yani, atlıyorlar.
Allah Allah.
Ben bir de tümünden Arapları çağırıyorum biraz <laughs> oraya. <laughs> Neyse. Ondan sonra üç tane can hakkı var ya, hani sadece bir tane ada var.
Tamam kardeşlik. Kardeşlik ben anladım. Sıkıntı yok. Sen başlat da oynayalım hadi.
Tamam kardeşim.
Amcaoğlu.
Bir saniye.
Aşkım ne yapıyor?
İnceleme.
Ne inceliyorsun amcaoğlu? Hileyim diye mi bakıyorsun?
Yok, video çekiyor musun diye bakıyorum. Troll.
Ya ben YouTuber'ım kanka. Üstün fenomen ünvanım var.
Biliyorum. Bir şey demedik ona. Neyse tam sıkıntı yok.
Neyin incelemesi la?
Başlatıyorum. Ya dedim belki gelmişsin şey troll morol yapıyorsun, bir şey yapıyorsun, bir amacın vardır.
Yok amcaoğlu ne trolü ya. Yok yok yok. Bir amacım yok la, normal girdim öyle oyun oynuyorum ya. Ben normal video haricinde de fırlamalık yaparım kardeşlik.
Hmm. İyi hadi başlayalım.
Hadi başla o zaman kardeşlik.
Başladık.
Başla başla. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla 1 numarayla 3 numara sevgili değil mi?
Bir numara, üç numara. Hayır.
Kaç numarayla kaç numara sevgili onu bileyim de.
Şöyle. Tamam. 1 ile 3 1 ile 2 sevgili.
Ha 1 ile 2 sevgili tamam. 3 numara kız mı erkek mi?
Ay,
Erkek abi.
Erkek mi? Tuh.
abi dersi yazıyor.
Anasını satayım şansıma yok muydu kız arkadaşınız falan?
Rohan ya, kız arkadaşlarımız var, tanıştırır.
Dayı ne yapacaksın?
Ha tamam.
Abi evli değil misin sen ya? Ayıp değil mi?
Kim? Yok amcaoğlu ben dulum.
Sen ya bırak. Bir ara yenge kovalıyordu seni.
Ben dulum kardeşlik.
Ben videoların önüme düşüyor.
O videolardan sonra karı beni kovdu.
Bu nerelisi?
Ben mi? Ankara Polatlı Şentepe Mahallesi.
<laughs> Kanka ya.
Vallahi ben etkinliğe gelmem. Siz gelmiyorsanız ben de gelmem ha.
Rohan yapma böyle şeyler ama. Böyle olmuyor ama.
Vallahi gelmem. Ya sen yenge bak, bak Allah aşkına bak.
Rohan az önce Rohan adam gibi sözünde kal.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Böyle olmuyor ama.
Ben sana ya bak ben 5 dakika sözümde duramam yenge. Bana arkadaşlarım kıvrak Rohan derler. Hemen ansın dönerim ben. Neyse gelin ben sizi korurum. Ben sıkıntı yok. Gel gel bak ben de KD gördünüz değil mi?
Ya ne koruması, killeri çalacaksın bizden. <laughs> Bizimle gelme.
Tabii efendim.
Ben geliyorum orada bir işler çevireceksiniz siz. Yok.
<clears throat>
Yenge sen Almanya'da mısın? Almanya dersin diyor. Çünkü MS48.
Хорошо.
Evet. Bir numara sen de İstanbul'dasın değil mi amcaoğlu?
Yok kanka değilim.
Ya tabii.
Neredesin?
Değilim orada değilim, İstanbul'da değilim.
Neredesin?
Efendim?
Giresun'dayım.
He Giresun'da. Oğlum var ya eksi yesek fena yeriz ha. Ben size diyeyim.
Yemeyiz.
Bir numara gergin gibisin kardeşlik.
Efendim?
Efendim?
Gergin gibisin.
Ya yok ondan değil. O kadar da samimi değilim insanlara karşı.
Anladım. Arkadaşı bayağı samimi ama hemen sesini kapattırdın herhalde kardeş.
Ne alaka?
He dedim Kardeşlik gülüyor dedim, hemen dedim şey yaptı. Hemen direkt sesini kapattı. Dedim ha dedim bizim valla enişte dedim kıskanç çıktı.
Yo.
Kıskanırım tabii ki ama hani bunun için de kıskanacak değilim.
Sen adamsın sen adamsın. Ben ne yuvalarda attım biliyor musun?
Nasıl?
Ben ne yuvalarda attım diyorum.
Aa, bizim yuvamızı dağıtamazsın kanka yalnız.
Yok ya dağıtamam ben.
Bizim aramıza kimse giremez.
Yok ben zaten dağıtmam ki ya. Ben ne işim olur? Atma.
O zaten sen de değil. Bizim aramıza hiç kimse giremez. Merak etme.
La 3 numara botları niye salıyor? Bir şey vuruyorsun.
3 numara bak bakalım nerede kanka? Biraz oyun takibi lütfen.
3 numara nerede la? 3 numara Allah'ın reddettiği yere gitmiş la.
Alakası var lan?
Almanya bizi kıskanıyormuş, doğru mu?
He abi seni kıskanıyorum.
Tabii. Mutlaka öyledir.
Aa, benim lootum var ya efsane oldu yemin ediyorum var ya.
Allah'tan abim evden kovulmuşsun ha.
Niye?
Çocuk sesi geliyor.
Yo la o çocuklar bende kaldı.
Çocuklar birbirini yiyor.
Çocuklar bende kaldı. Velayeti bende amcaoğlu.
Oyun oynayacağınızda çocuklara bakın arkada.
<laughs> He, he, tamam abi.
Çocukların velayeti bende.
Ne güzel ne güzel.
Ya kardeş karı beni terk ediyorsa neymiş?
Daha kötü.
Pavyona gittim diye bir ev terk edilir mi? Ayıp bir şey.
Hiç hiç. Öyle bir şey olur mu ya?
Valla ben de vurdum kapıyı, aldım bebelerimi geldim anamın evine.
Abi başka içerik yapamıyor musun ya? Aşkım çabuk gel, bu Rohan Mohan vurur. Vurayım ben onu.
Arabayla geliyorum.
Ben vuruyorum.
Kim kasıyor puanı?
Bak bu bot benim.
Bir numara.
Bunu ben istesem vurabilirim 4 numara. Bu ayıp yani. Bunu vurma.
Yok ya ben vurmam, al vur vur. Ben kendi botumu vurabilirim, sıkıntı yok. Bak vursam vururdum, bak gözümdeydi. Da bana güvenebilirsiniz la, sıkıntı yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Zerre kadar güvenmiyorum.
Ablacığım, ablacığım ben bir yayıncı adamım Allah aşkına.
Aşkım dur.
Ben niye şey yapıyorum ki sizi?
Adam var sessiz.
Adam varsa vuramam amcaoğlu, nerede?
Yani.
Watch out!
Çatıda.
Adamlar indi.
Yayıncı olunca bilinir mi?
Aynen.
Amcaoğlu sen botları vur, ben gerçek adamları vururum, tamam mı?
Tabii efendim. Sensin.
Help!
Bak.
Süpersin. <laughs>
Yenge hanım öldü galiba. Bak sevgilini kaldırsana git daha lootun peşinde. Allah Allah. Ben bakayım.
Ya öyle değil, bir saniye. Onun arkasında bir plan vardı. Sevgilim için senden önce loot alıp sevgilimi
Thank you.
Adamlar geldi.
vermek için tabii ki de.
Adamlar geldi. Sen sevgilini mevgilini kaldır. Adamlar geldi bak buraya. Bak. Bak bak. Pusluk yapmış. Allah'tan ben bu oyunu cazet gibi oynuyorum da. İşte ben gideyim mi kardeşlik?
Biri daha var.
Sen gidince ölüyorsun gibi ya.
Help! Watch out!
Birini vurdum, diğeri şurada.
Ben gideyim önden diye kardeşlik.
Çatıda.
Marked a location.
Tamam. Sıkıntı yok. Kaldır kaldır. Yenge Allah aşkına daha kocam bayılmış gitmiş.
Thank you.
Bu botlar benim hakkımdı. Bak ben buldum, ben vurdum botları arkadaşlar. Sizin bulduğunuz botlara bak kase olmadım. Gördünüz değil mi? Kendi botlarımı kendim vurdum.
Evet.
Нет.
Çok anlayışlı bir çocuksun kardeşlik sen.
Tamam yapacaktım. Yanlışlıkla hayıra bastım.
Ay, 3 numara sen nerelisin la? Amcaoğlu.
Ben Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır neresi? İçinden mi?
Yok dışından.
Sen pembe rengi seviyor musun?
Köyden.
He, sevmiyor mu? Benim Ekim'de bir tane Babil diye bir tane çocuk var. Pembe aşığı. Diyarbakırlar pembeyi sever dedi ama.
Ben kırmızı seviyorum.
Kırmızı seviyorsun. He, kırmızı olsun 5 fazla olsun diyorsun. He? Hani taktiği daha göremedik.
Sesli sohbeti aç.
He?
Niye göremedin abi?
Abi çocuklarına bak sen istiyorsan video çekeceğine.
Yo yo, anam bakıyor çocuklara ya, sıkıntı yok. Çok mu geliyor benim bebelerin sesi?
Хорошо.
Proşo ne la?
Sesli sohbeti aç.
Daha açık sesli sohbetim.
Açık aşkım. Sana diyor. Bin arabaya.
Ben bir şey de söyleyeyim mi bak? Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir numara bile bile konuşmuyor. Konuşsa ben böyle erkeklerden çok iyi anlıyorum biliyor musun? Açığını bulacağım diye konuşmuyor ha. Sen ne az kaçık kurarsın.
Ne açayım? Benim açayım mı?
Sen arkadan karı kızla mesajlaşıyorsun burada. Ses vermiyorum. Ben biliyorum bu taktiği. Devam et, devam et.
O zaman sana içini okuyayım.
Ben anlarım kardeş. Ben de erkekim. Boşa karı beni evden kovmadı. Helal amcaoğlu. Yaşlar kaç?
26.
Diyarbakır yalan söylüyorsun gibi la. Hiç 26 sesi gelmiyor senden.
Niye?
Ne bileyim. Sen de böyle 19, 20 yaş.
<laughs> Yok ebesinin nikahı.
He. İyi iyi. Bu gençleştirdi beni abi.
He.
Ne güzel, Allah razı olsun.
Adnan abiye herkes 30 diyor, 35 diyor. İlk defa birisi 19 dedi.
Yok ya. Yok la 19 ya, 19.
<laughs> Abi senin tahminlerin hiç iyi değil bu arada.
Ya.
Yo yo tamam 19 desin çok güzel. Benim oğlum bu.
Ya hemen 19 dedin 19
<laughs> Allah razı
<laughs>
mu oldu?
olsun.
Sen de hemen kendi kendine gelin güvey olma. Bak biz Tokilere rushlıyoruz tamam mı? Biz ölürsek artıya bas.
Eksiye basacağım oğlum. Buna niye
Kardeşlik bak kaldırmazsan gitmiyorum ha.
Abi senin yaşın kaç abi?
Benim yaş 34,5 kardeşim. Geldik. Burada adamlar var, haberiniz olsun.
<laughs> Kardeş.
Kaç.
Help!
Lan biri pusuyor odada. Şurada pusuyor.
Watch out!
Geçti. Hemen bacını.
Kaldır kaldır kardeş kardeş.
Thank you.
Adam üst katımızda.
Güvenli bölgeye çekil.
Kaçan mı?
Ben kılıçla dalacağım. Gel.
Git.
Ben onlara bomba attım şimdi kafalarına düşer.
Nerede lan bu?
Girdi alt katta.
Aa gel gel teker tek tık tık lan kurban olayım girin la vuruşun la. Amcaoğlu bir artıya bas oradan bir hamur gönder la.
Adnan abi bir kaldırma.
Can still recall you.
Kaldır la kaldır Allah aşkına ya.
<laughs> Dur dur.
Adnan abi bekle.
Kardeşlik ben sana 19 yaşında dedim.
Bunları buradan oradan mı çağıracaksın?
Kaldır hadi kaldır.
Abi şimdi özür dile.
Aşkım bana M4'ü versene.
I'm recalling a
Hayır.
Yok.
Kaldır kardeş kaldır.
teammate.
Neye özür dileyeceğim lan? Niye 19 yaşındasın değil mi?
Adnan abi.
La kaldırsana kardeşlik. 3 numara. Lan Allah çarpsın Fatih'e kasıyorum lan. Amcaoğlu.
Abi şimdi bana bak.
He.
Bana iyi bir sebep söyle. Seni kaldırtmam için.
Lan ben var ya acayip.
Benim emrime bakar.
Bak ben çok yazık bir insanım. Bak Kur'an çarpsın diyorum bak. Ben 7 yaşındayken annem babam gibi beni caminin avlusuna bırakmışlar. Hoca kabul etmemiş. Sonra götürmüşler pavyonun kapısına bırakmışlar. Beni kons ablalar büyütmüş biliyor musun? Kardeş yeterli bir sebepti, kaldır galiba.
Adnan abi. Tamam izni
He.
I'm recalling a
verdim, kaldır. Adnan abi dur.
Kaldır he.
teammate.
Adnan abi dur. Vazgeçtim. Dur.
Ben ne vazgeçtim, kaldır da galiba.
Dur. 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 Dur dur dedim Adnan abi.
Ya bak çocuklar ağlıyor.
Adnan abi kaldır.
Daha gelip çocuğu emzireceğim ya.
I'm recalling a
Bak hadi.
Aşkım gel.
teammate.
Adnan abi dur. Dur.
Bak bak vallahi. La kardeş. Adnan. Adnan 31 kişi yaşıyor bak öleceğim Adnan.
Ben çekiyorum abi, çekiyorum tamam.
Adnan abi dur. Biz de şimdi ölelim öyle kaldır. Bizimkilerimizi alıyor.
Lan kaldır, bunlar ölecek gibi değil. Bunlar amcaoğlu ta Vikendi'ye gidiyorlar. Kaldır sen kaldır.
Abim zaten ben şeydeyim abi, Severni'deyim. Gelse bile yanına gelemez.
I'm recalling a
<laughs>
Lan gelemem gelemem.
teammate.
Kaldır kardeşlik ya.
Bizi izle.
Kaldır kardeşlik ya.
Sen bizi izle. Boş ver ya.
Sessiz sessiz tamam.
Kaldır kaldır. Bak enişte kızdı.
Gel gel.
Нет.
Adam var.
Adnan değil mi? 3 numara al.
Help!
Aa.
Aynen.
Canı az ya.
Allah'ım ne var la bir elime düşseniz. He, şu 3 numarayı <laughs> orada vursalar hepiniz benim elime kalsanız ne var la?
Bombaya gideceğiz sanırım. Gitmedik lan.
Valla bir numara sen de ölmeyeceğim diye uğraşıyorsun kardeşlik ha.
Help!
Bak size göre oynadık öldük. Bana göre oynayın tamam mı? Takımı ben koruyacağım. 3 numara amcaoğlu elekçi elekçi.
He.
Kardeş sen de çık gel artık. Takıma bir desteğin olsun, bir yardımın olsun orada la.
Tamam sessiz.
Gelin mi? Duygusuz. Lan ben bebeğe sabahtan beri diyorum ki niye somurtkansın diyorum. Bebeğin ismi duygusuzmuş lan.
Ne anlatıyor hoca ya?
Bende fişek de vardı ya.
Var ya bir numara erkek ya. <laughs> Erkek. Bir numara abi ağır abi takılmaya çalışıyor. Ya bir kız olsa bu bir numarayı severim. Ben sevmem yani. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Hiç konuşmuyor çocuk. Kız çok şen şakrak. Oğlan. Araba var mı kardeşlik?
I'm out.
Amcaoğlu geliyor.
Need ammo.
Gel amcaoğlu.
Gel kardeşlik şu evlere götürsene beni la. Vallahi silahlarım çok kötü ha. Ver ben süreyim mi?
Benzin basayım abi bir dakika.
Нет.
Yan koltukta da basarsın kardeşlik. Sen Almancıyı niye almadın?
Zaten seni alıp Almancının yanına geçecek.
Almancı ne ara nerede indi, ne ara uzaklaştı bizden bu kadar çok mesafe.
Arabamı çalmayın lan. Bekleyin he. Şş, kaldırmadan ayrılmayın. Ben öleceğim şimdi.
Yo biz ayrıldık kaldırmadan kardeş. Bitti senin çağrı süren.
Neyse ben kaçarım ya.
Kaç kaç. Gel beni al beni al ölmeyecek.
Adnan abi.
Gel gel. Geldim la geldim arkandayım.
Adnan abi kaldırmada kal dedim.
Alan geldi abi. Bu kitim mitim bir şeyim yoktu.
Lan gel oğlum arkandayım, 100 metre bekleyemedim mi?
Bana çık.
Bir numaranın nasıl tırsıyorsa adam ölecek diye beni bıraktı gittik.
Git oraya Adnan seni.
<laughs> Allah Allah sokayım öyle işi. İşte arkadaşlar anlatmak
Gitme Adnan abi.
Ya
istediğim bu. Otomatik
Anlamıyorum.
güzelleş çekerdim de süre kalmadı ya.
eşleşmeden gelen adamı hiçbir şekilde iplemiyorlar. Bak.
Aşkım ben Vermiştim. Sen benimle oynasaydın onun için bir sorun.
Ben aldım onları. Ben aldım onları.
Hmm.
La Diyarbakırlı takım arkadaşını bırakmak yakışır mı la?
He.
Oğlum yanımdan beni bıraktın kaçtın la.
<laughs>
Diyarbakırlı bir adama yakışır mı ya adam satmak?
Adam yumruk diye şeye gittim. Çağırmaya gittim.
Oğlum yine gitsen de çağırmaya yetişemiyordun ki. Sabahtan beri senin takım arkadaşlarını Poçinki'de koruyor. Bir şey kardeşlik vallahi abi dersin diyorsun da hiçbir abilik yanın yok yani.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyordum.
Oğlum yanımdaydın, beni almadın gittin la.
Ne? Çağırmaya gittim bir gün Emre abi.
Watch out!
Sonra abi küçük bir vaka geçirdim, bir kaza geçirdim ben.
Bak bir şey söyleyeyim mi size?
Var mı sana?
Bu bir numaralı çocuk normalde çok çok konuşur. Böyle çok egoist bir çocuk.
Güvenli bölgeye çekil.
Büyük ihtimal böyle bunların bayrakla lobilerine girdiğim zaman böyle sustu.
Karlı vereyim var mı sana?
Video çekiyor mu çekmiyor mu emin olmaya zannediyor.
Fazla bir şey lazım mı sana? Dedim.
Emin olmaya çalışıyorum falan filan diye
Basma sana hediye.
Seviye 2 yelek var mı?
söyledi ya, konuştu ya öyle.
Var.
Hani konuşmak, kendini böyle ele vermek istemiyor yani.
Olur.
Ondan elinden geldiği kadar konuşmamaya çalışıyor.
556 falan.
Konuşsa bütün egoistliği çıkacak o bebeğin.
Yok lazım değil.
Çünkü baksana 3 numaralı çocuk yanındayken beni bıraktı geldi.
Araba sizin?
Ufak bir kaza geçirdik.
Araba yok.
Güzel.
Neyse bidon vardı burada, benzin bidonu. Hah.
Arkadaşlar alan sizin bölgede. Poçinki'de duyduğuma göre siz oraların hakimiymişsiniz.
Geliyoruz.
Gelin ben ufaktan geçiyorum. Zaten gelsen de bana bir faydanız olacağını düşünmüyorum. Çünkü yanındayken beni bıraktınız. Lan Diyarbakırlı sana yakıştıramadım la. Diyarbakır'ın yüz karası seni. Bir metreden beni almadı la.
Sen loot yapacağım dedim. Ben loot'a bıraktım seni.
Oğlum bir tane ev kaldıydı la. Dur dur dur.
Geleceksin mi?
Arada loot yap.
Get in the car.
Geleceğim geleceğim kardeş. Bekle dur.
Get in the car.
2 dakika bekle.
Get in the car.
Bas, bas.
Ben senin lobide bekledim 2 dakika bekle diye.
<laughs> Ama maç rank maçı, ama rank maçı başka.
Bir dakikada sen beni bekle, ne olmuş?
Olmaz öyle.
Ya kardeşim ben de rank kasıyorum. Ben de sıralamadayım diyorum sana. Şuna bakkal orada size bir bus mus bir şey ısmarlayayım ya.
Yok burada durmayalım ya.
Ya dur ben vururum, 11 kişi var kardeşim.
Eksi yeriz şimdi bir de ölsek.
La 11 kişi var, 11 kişi var. Onlar da...
Sen in burada.
Bırakalım tamam, biz burada bırakalım onu.
Oğlum tamam markete kadar gidin beni bırakın Allah aşkına ya.
Burada bırak, burada bırak.
İn burada.
Oradan koşarsın.
Ulan sanki köpek bırakıyorsunuz la. Saksı değilim ben. <laughs> Bırak burada diyor. Ablacığım vallahi ne kadar egoist, ne kadar takım oyununa uyumlu oynuyorsunuz ya. Bir numaralı arkadaş video çekiyor hesabı hiç konuşmuyor. Konuşsa herhalde neleri çıkacak o çocuğun. Öbürü geliyor beni almıyor yanından. Abla diyor burada bırak, burada bırak. Bizde acıma hissi yok yazmış abla.
Siktir git dedi.
Vallahi yalnız yiyen yalnız ölür kardeşlik.
Toros abi.
Biz birlikte ölürüz.
Doğrudur abla, inşallah birlikte ölürsünüz.
Evet.
Ne diyeyim. Evet. Şuradan bir tane de 4 dürbün alayım.
2 hours later.
Ulan var ya 2 dakika beklemediniz, alan dışında kaldım nasıl yüzünden. Araba bulamazsam burada alan öleceğim ha.
Yolda vardı. Çünkü yolunda. Yoluna gelirken. Alan geliyor bin.
Gelin gelin, adam kalmadı gelin.
Ya bu niye arıyor beni? Arkadaşım ya, telefon aldıracaktım ona. Şimdi arıyor.
25 dakika.
Mükemmel bir atlayış.
Lan sen o iki telefonu sordun mu? Var mı orada o iki telefon?
Ananı satayım ya.
Defend the mark.
Sessiz. Abi şey birine sordum dedi sorduracağım.
Adamlar burada, gel.
Evet tamam o. Eyvallah. Almışlar ha.
Watch out!
Almamışlar.
Düşman görüldü.
E biz dedik biraz bekle diye.
Ya beklesene bir bok yaptığınız yok kardeşim.
Ya bin bin düşman var mı? Aşkım adam bakıyor
Sona kalırdın yani.
Ya sona kalmış zaten 8 kişi kalmış.
bize.
Bunu 4'ü biziz. Hadi size iyi oyunlar arkadaşlar. Kayıt al dedim, YouTube'a paylaşacağım. Hadi eyvallah.
Tamam hadi bay bay.
Tamam bye bye.
Garip bir takım yani. Acayip garip bir takım arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, açıklamayı yorumları siz yapın. Ben anlamadım bir bok. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Çocuk video çekeceğim diyor, aklı gidiyor. Aklı eli ayağı titriyor. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.